Engelleyemezmiş. Hukuk engeller, hukuk. Bu memlekette hukuk var, hukuk yok. Bu hukuk kuşu mu burada? Hukukçu. Değil mi kardeşim ya? Aslan yöneticim benim be. Demin şurada öfkeyle kalbini kırdımsa kusura bakma Korhancığım. Yani seni görür görmez kanım kaynadı, sevdim be. Dedim bu çocukta kabiliyet var dedim, gözlere ışıl ışıl dedim ya. Artık apartmanımızın yönetimi genç ve dinamik ellerde. Değil mi koçum benim? Sen bu işi halledersin. Evelallah sana güveniyorum yani. Artık bu apartmanda avanta yok.
Daha önce bu apartmanda avanta mı vardı beyefendi?
Benim sözüm şahsa değil. Ben ortaya konuştum. Yarası olan gocunur. İşkilli büzük dingilde. Hiç kimseye kastetmiyorum. O duvar ilanından gelen paralar yok mu? Hani kimin cebine girdiği belli olmayan paralar, onları kastediyorum.
Hala.
Ama artık yağma yok. Bu işi önce Allah'a, sonra sana havale ediyorum Korhan.
Evet. Ne ilanı bu?
Ya kardeşim bizim bu apartmanın yan duvarı yok mu?
Var.
Ha. Yönetimce oraya ilan almaya karar verdik.
Evet.
Ben de yönetim başkanı olarak gittim bir ilan şirketiyle konuştum.
Güzel.
Beyefendi nedense bizden habersiz 4 ayrı ilan şirketini dolaşmış. Bir hafta sonra bizim duvarda bir yazı. Çelik tabanlı radyal pro tuvalet sabunlarını bu kapağın altında iyi bankadır.
Ama bu yazı yanlış.
Yazının yanlışlığı bir şey değil. Olay yanlış. Paralar gelmedi, paralar.
Evet.
Ya paralar nereye gitti? Onu bilmek lazım asıl. Ama artık yağma yok. Bu işi güveniyorum sen hallederiz.
Ne yapacağımız?
Canım duvarın bir resmi çekilecek. Boyutları zaten bizce malum. Gideceksin bir reklam şirketine gideceğiz. Senin varsa tanıdığın seninkine gideriz, yoksa benimkine gideriz. İşte 3-5 kuruş para gelecek, eşit olaraktan dönüşeceğiz.
Bayan seni arıyor.
Kimmiş o ya? Aa Çiğdem Hanım. Ha.
Ahlaksız kadın buralara kadar geldi.
Ne o Vasıf Bey, apartman yönetim kurulu yaparken bize haber vermek yok mu?
Kiracılardan mı?
Bodrum'daki orospu.
Ya vallahi Çiğdem Hanım ben tam size haber verecektim. Biri bana haber verdi. Tabii o haberler karışınca radyoda da haberler vardı.
Hadi hadi hadi, biz biliriz böyle numaraları. İşiniz düşmeden kapımızı çalmazsınız.
<laughs> Tam siz geldiğiniz zaman ne konuşuluyordu biliyor musunuz burada da?
Biliyorum, otomatı konuşuyordunuz değil mi?
Ha?
Tam üstüne bastım, ben de onu konuşmaya geldim zaten. Ben çağırıyorum, yaptırıyorum, bakıyorum ertesi günü bozmuşlar.
Aa, aa!
Ne oluyor müşteriler? İşleriniz mi aksıyor?
Evet ya, arkadaşlarım geliyor, zili çalıyor, otomata basıyorum, çalışmıyor. İn çık in çık, anam ağlıyor be.
Ne biçim arkadaşlarsa.
Ne oldu hanımefendi, beğenemediniz mi? Biz sizin arkadaşlarınıza laf ediyor muyuz? Katana gibi bir sürü karı.
Bana bak, sen haddini bil yoksa ben bildirmesini bilirim.
Düğüt yürü de tamponunu görelim.
Hanımlar, hanımlar lütfen.
Ay bu yeni mi?
Ay bunu daha önce hiç görmemiştim.
Ay hayırlı işler.
Vallahi daha önce görmenize pek imkan yok çünkü arkadaş 7 numaralı daireye yeni taşındı.
Ha.
Şu anda da apartmanımızın yeni yöneticisi.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu be.
Niye gülüyorsunuz öyleyse?
Bana bak, bu apartman beladır be. Başına iş mi arıyorsun sen ha?
Selamun kavlen min Rabbin rahim. Bu apartmanda bela, tövbe sizin başınızın altından çıkıyor.
Altından mı üstünden mi belli değil ya.
Ne fıslıyorsun orada şıllık?
Ne? Bana mı diyorsun?
Sana, boynuzlu kocana, kayınçona, orospu kız kardeşine!
Ne? Orospu mu? Kendin hala orospu mu oldun be?
Hanımlar, hanımlar yapmayın böyle hanımlar. Ya baksana Orhan.
Hadi orospu!
Bir dakika durun ya.
Benim yaptığım kılıbık senin gizli gizli adam aman de be!
Bakayım ne kadar ayıp. Konuşmayın öyle canım.
Çiğdem ya ayıp ya.
Aa, yakışıyor mu size böyle davranmak nedir bu canım?
Kardeliyle ayyuka çıktı be!
Masum bir apartman yönetim kurulu toplantısını Isparta'ya çevirdiniz be. Akıllanmadınız. Nedir bu Kartacalılarla Ispartalıların savaşı?
Ben şimdi ona gösteririm. Hanım hanım siz bana bakar mısınız bakayım? Sizin aşağıda ne halt ettiğiniz beni ilgilendirmiyor. Ama buranın havasını bozduğunuz aşikar.
Vay be, senin ağzında varmış ha! Gidip karına da konuşsana kılıbık!
Çiğdem Hanım!
Sus be, otur oturduğun yerde sen de!
Siz bana kılıbık diyemezsiniz. Devlet memuruna kılıbık diyemezsiniz. Orospu hanım.
Allah.
Allah! Yedim seni, yedim!
Diyemezsin.
Bak nasıl diyorum!
Diyemezsin.
Kılıbık! Hem de boynuzlu kılıbık!
Diyemezsin. Hayır.
Aferin lan!
Aa, adamı...
Ya alın şu kadını be. Ah, ah.
Be! Otomatik işi hallolmadan şuradan şuraya adımımı atmam ben, anladın mı?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım sen bana kuvvet ver ya Rabbi. Bana bak kudubet karı, bana bak kudubet karı. Deminden beri şurada susuyorsam terbiyemden susuyorum. Artık nerelerime geldi?
Nerelerine?
Oraları sen bilirsin. Ya edebinden buradan çeker gidersin ya sardığım gibi sürer atarım.
Hadi be, sen git kendini at balkondan aşağı.
Niye kendimi atacakmışım? Korhan bırak beni, sen de ikide bir de beni tutma, dayak yiyeceğiz lan.
Ay bırak Korhan, ay bırak. Ay onun efeliği palavradır. Sıkıysa karısına sahip çıksın.
Aa, karıma dil uzatma, karıma dil uzatma.
Uzatan uzatacağını uzatacağı kadar uzatmış canım.
Bana bak kadın, sen bu işi uzattın ama biraz fazla uzattın. Müfteri kadın, karıma niye iftira ediyorsun?
Ne?
O esmer uzun boylu herifi kastediyorsun değil mi?
Tabii.
Ben onun tahkikatını yapmadım mı sanıyorsun? İlkokuldan arkadaşıymış, ne var?
Hadi be.
Çukur mahallemizde dondurmalı tavuk göğsü yemeyle kadın kötü yola mı düşmüş demek de ben senin yoldan mıyım?
Allah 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 abi bir dakika hop hop hop
Senin perunu kaptım
Allah!
hop Çiğdem Hanım.
bir de alırım Allah
Ben de o
Çiğdem Hanım.
çarpsın. Yürü!
sakalları var ya, tek tek
Çiğdem Hanım.
Karı perunun altından ne çıkacak ben biliyorum böyle çıktı gibi.
Çiğdem Hanım.
Ne oldu Asıf Bey, sen de ayakta iş mi tutuyorsun?
Böyle rezalet olmaz ya.
Allah görüyor musun? Karının aklında başka bir şey yok ki.
Orada bir takım hadiseler oldu diye yani biz tabii ki şey olmasın diye icabında şey için şey yapmış bu şeyden şey oldu.
Vay be, ne bu paralar? Vallahi bir şey yaptık da şey yaptık da. <laughs> Akşamları kapının önünde al beni içeri, al beni içeri diye yalvarırken böyle yapmıyordun ama.
<laughs>
Hadi, hadi akşama gel, hadi.
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın kadın. Allah tez zamanda senin layığını bilsin kadın. Yazıklar olsun sana yedirdiğim paralar. Bana ihanet mi ediyorsun Allah? Allah'ım ben ne diyeyim ben ne diyeyim. Ben kafamı, ah bu kafayı.
Allah neler öğreniliyor.
Bu kafayı ben ne diyeyim ben bu kafayı keskin benim. Ulan şu apartmanın yarısı benimdi be. İki kat parası yedirdim sana. Doğum gününde bir kat daha verecektim. Ne alırsın bundan sonra?
Bir de utanmadan herifin ağzı pastırma kokuyor diyordun değil mi? Şu hale bak.
Ay Allah ya.
Orhan beni bırak Orhan.
Orhan bırak!
Bırak göstereyim şuna.
Orhan bırak ya! Bırak bakalım ne erkekmiş görelim.
Ben erkekliğime laf söyletmem ulan senin seni.
<laughs> Çiğdem sen manyak mısın desin kardeşim, olur mu ya?
Göstermişsen görürsün.
Hey!
Bak birisi bağırıyor yan mahalleden.
Gelin oraya!
Bu ne?
Geç ulan oraya!
Aa!
Söyleyin! Konuşmayın! Yönetici benim ulan!
Efendim?
Bundan sonra benim dediğim olacak. Asansör yıkılacak. Araplar yakılacak. Kapıcı kesilecek. Kadınlar kısırlaştırılacak. Erkekler iğdiş edilecek.
Ey aslanım benim be, kişiliğini buldu be. Yeni yönetici değil, yeni bölge valisi be. Hoş geldin kardeşim.